Evet var. Joe Biden Teksas'a gitmek üzere Beyaz Saray'dan ayrılırken kısa bir açıklama yaptı. "Tepkiniz nedir?" diye soruldu. Olayı araştırdıklarını söyledi. "Şu anda bunu araştırıyoruz, kontrol ediyoruz. Ne olduğuna dair iki tarafın açıklamaları farklı. Henüz bu soruya bir yanıtım yok" dedi. Olayın müzakereleri zorlaştıracağından endişe edip etmediği sorulduğunda "Zorlaştıracağını biliyorum" dedi ama umudunu koruduğunu da söyledi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi'nden de masum insanların hayatını kaybetmesinin yasını tutuyoruz ve masum Filistinlilerin sadece ailelerini doyurmaya çalıştığı Gazze'deki korkunç insani durumun farkındayız denildi. Savunma Bakanı Lloyd Austin de kongrede katıldığı oturumda, ki ilerleyen dakikalarda değineceğiz bu oturuma, İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze'de 25 binden fazla kadın ve çocuğu öldürdüğünü ve sivilleri korumak için daha fazlasının yapılacağını, yapılabileceğini ve yapması gerektiğini de söyledi. Bu arada yaklaşık 1,5 saat önce de Beyaz Saray'dan Biden'ın Mısır Cumhurbaşkanı El Sisi ve Katar Emiri El Sani ile ayrı ayrı görüşüne dair yazılı açıklamalar geldi. Mısır ve Katar biliyorsunuz İsrail-Hamas ateşkes görüşmelerinde arabulucu konumunda. Açıklamalarda liderlerin bugün erken saatlerde Gazze'nin kuzeyinde meydana gelen trajik ve endişe verici olayı da ele aldığı belirtildi. Liderler sivillerin hayatını kaybetmesinden büyük üzüntü duymuş ve bu olayın müzakerelerin bir an evvel sonlandırılması ve Gazze'ye insani yardım akışının genişletilmesinin aciliyetinin altını çizdiği konusunda mutabık kalmışlardır denildi. Liderler rehinelerin serbest bırakılmasının Gazze'de en az 6 haftalık bir süre zarfı için derhal ve sürekli bir ateşkesle sonuçlanacağının da altını çizdikleri ifadeleri yer aldı bu açıklamalarda. Ama Biden'ın da kabul ettiği gibi bugünkü can kayıpları ateşkes görüşmelerini olumsuz etkileyebilir Serdar.